Hoş geldiniz. Bu fiyatlardan düşünülebilecek bazı hisseler göstereceğim. Kendim de yakın bir zamanda birazcık aldım. Çok değil, biraz aldım. Zaten millet de zaten böyle şeyler istiyor. Yani kimse işte bir eğitim videosu yap, işte hisse nasıl analiz edilir öğrenelim diye bir isteği olan yok. Herkes açık açık işte hisse ver, alalım, satalım. <laughs> Herkes bunu istiyor açık açık. Hatta şey diyen bile oldu. Ya kardeşim benim kafam basmıyor bu işlere, açık açık al de sat de yapalım diyen bile olmuştu. Ya tabii ki o kadar açık açık al sat demeden, yatırım tavsiyesi vermeden kendim ne yaptım ve neden böyle bir hareket yaptım? İşte kendim niye hangi hisseyi aldım? Bunları anlatacağım. Sonuçta fikir özgürlüğü, fikir beyan etmek serbest. Herkes veya bir hisse neden cazip olduğunu söyleyebilir veya bir hissenin fiyatı ile ilgili yorum yapabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. İster al, ister sat. Şimdi Mobiltel diye bir hisse. Bu yeni halka arz bir hisse. Bakalım şimdi BIST'te. Bakın işte halka arz fiyatı yaklaşık 1,5 lira. Şu an 1,67. Ama bu halka arzdan sonra çok iyi bilanço gelmiş. Zaten halka açıklığı zaten az, %20 halka açıklığı var zaten. Bakın bu yüzden halka arzdan gelecek para hani firmanın öz kaynaklarını katlat. Ve baktığımızda firma son bilançoda 500 milyonluk kar etmiş. Yıllık karı 600 milyon. Öz sermaye karlılığı ise %45. Bence iyi bir karlılık. PDDD'sine bakıyoruz. PDDD 0.90. Ucuz bir hisse, iskontolu bir hisse. Piyasa değerine bakıyoruz. Halka açık piyasa değeri 336 milyon. Büyük bir tahta da. Bu yüzden düşünülebilecek bir hisse diye düşünüyorum. Şimdi bakıyoruz FAVÖK'ü, yıllık FAVÖK 175 milyon. Yıllık net kar 400 milyon. Şimdi tabii para daha çok FAVÖK'ten gelse daha iyiydi ama daha önceki yıllara bakıyoruz. Bakın daha önce de işte yani 90 milyon FAVÖK'ü var yıllık. 650 milyon kar var. Yani dolayısıyla gelen net kar hep FAVÖK'ten çok daha fazla oluyor zaten. Ve bu yılda 167 milyon FAVÖK'ü olmuş. Net kar yıllık 600 milyon. Seneye de 1 milyar kar yapsa çok iyi kar. Ha, çok fazla ihracat yapan bir firma değil. Biraz bakmıştım. Ama sonuç olarak ucuz, iskontolu, PDD'si ucuz, lotu az. Bu yüzden bir de yeni halka arz. Şimdi bu yeni halka arzlarda bazen rally olabiliyor. Çünkü yeni bir hisse, yeni bir heyecan durumu olabiliyor. Tam halka arz fiyatı zaten 1,5. Sonra 1,5 liranın üstüne kaç tane bilanço gelmiş? 500 milyon kar etmiş. Öz sermaye karlılığı %40 olmuş. PDD'de 0,9'a düşmüş. Artık bu fiyattan bence alınmaya başlanabilir. Ha, çok yüklü olur muyum bu hissede? Olmam. Neden? Çünkü çok fazla ihracat yapmıyor. Ama sonuç olarak hani portföyümde oğlum böyle portföy çeşitliliği yapmaya çalışıyorum. Ve bir hisse cazip geldiyse atıyorum biraz.
İşte diyelim işte 100 lot, 500 lot neyse artık kendi şeyinize göre, mali durumunuza göre portföyünüzün %1'i en fazla olabilir. Ha bu hisse %5 de olabilir ama ben çok fazla bu tarz hisse keşfediyorum ve hepsine %5 bassam <laughs> %100'ü geç. Ve bazı hisselerde de yüklüyüm yani. Bazı hisselerde %15, yani paramın %15'i bir hissede mesela. Şimdi onlar pasta dilimini dolduruyor, yani dilim olarak düşünürsek pastada çok yer kaplıyor. O yüzden diğerlerine daha az yer kalıyor. Ama biraz daha bazı hisseler hedeflerine geldikçe daha rahat olacağım ben de. Mobiltel bu fiyattan bana cazip geldi. Az bir param vardı. %1'lik mesela aldım mesela. Mesela bulun. Evet, Dinamik bunu zaten ne zamandır söylüyor. Ha, yeni alabildim. Yani bakın bu da ne zamandır yatayda artık. Değil mi? Bir yıldır yaklaşık, 1,5 yıldır. Dinlenmiş. Bunda FK'sı şey ucuz. Bakın FK 8, PDD'de 1.73, öz sermaye karlılığı %27. Son bilanço yeni yatırımı da var. Şimdi halka arzdan gelen parayla yeni yatırım. Halka açık piyasa değeri 116 milyoncuk. Yine loto hisselerden. Bundan da şu an 10 lira eski zirveye çıksa tam 22'den okuturuz bunda. Ama tabii hemen değil. Yani yarın olacak diye bir şey değil mi? Olursa, ne zaman olursa. 22 olduğunda belki hisse kaç tane bilanço açacak. Daha da ucuz olacak. Belki hedefi daha da artabilir. Bilmiyorum ama şu anda aldım attım. Bakarız. Yükselirse düşünürüz bir daha. Şimdilik düşünmeye gerek yok. Mobilteli gösterdim. Dinamik'i gösterdim. Şimdi Şeker Finansal Kira. Bunun bilançosu yeni geldi birkaç gün önce ve çok iyi bir bilanço geldi. Hatta ben tavan bekliyordum bu bilançodan sonra. Tavan olmamış. İyi alabildim ben de. Bakın bu hissede zaten geçen yıl 4.77'ymiş zaten. Pandemi öncesi. Şimdi yine 5 lira fiyatı. Bir ara çok fena rally yaptı. Dağ yapmış, çakılmış. Tamam çakılmış, dinlenmiş artık kaç aydır yatayda. Bakın son bilançoda çok iyi bilanço. Son iki bilançosu zaten çok iyi. Ve şu anda öz sermaye karlılığı %41'e ulaştı. FK'sı 3.95. Yani inanılmaz ucuz. BIST 30'daki hisselerin FK'sı gibi. PDD'si 1.37 bu karlılığa göre ucuz. Ve lotuna bakıyoruz. Halka açık piyasa değeri 124 milyoncuk. Lotu da az. Yani bu hisse bu fiyatlarda kalmayacaktır. Şu anki fiyatı zaten çok ucuz. Karlılık böyle devam ederse yani mümkün değil böyle ucuz kalabilmesi mümkün değil. Bundan da aldım biraz attım. %1'lik. Param olsa biraz daha belki düşünebilirdim. Ama param bu kadar yetti şimdi. Çünkü maldayım bazı hisselerde. Şimdi Flap Kongre. Şimdi bu hissede Seçim yaklaşıyor. Hikaye bu. Daha önce bakın şimdi haftalık grafiği alayım. Daha önceki seçimlerde bakın hisse işte 50 kuruştan ne yapılmış? 12 liraya. Yani 24 katına çıkmış hisse fiyatı çok kısa bir süre içinde. Şimdi biliyorsunuz 2023 seçimleri yaklaşıyor biliyorsunuz. İşte siyasi partiler kongreler yapıyor. Pandemi de zaten artık bitti. Bu yüzden Flap Kongre yaklaşan seçimle birlikte bir atak yapabileceğini düşünüyorum. Şu anki fiyatı 2,5 TL, 2,60. Hadi haftalı alan grafiği. Hadi diyelim eski zirveye gelse 12 liraya gelse 6 kat. Hadi diyelim oraya kadar beklemeyin. En azından şöyle bir 8 liraya getirebilirler bu hisseyi. Yine yaklaşık %350 kazanç oluyor. Hatta bu kesin kazanç değil çünkü çok kar eden bir firma değil. Mesela bakıyorsa ha %24 öz sermaye karlılığı varmış. Yine iyi. Yine iyi. Favök. Hı. Net kar yıllık 29 milyon. Öz kaynaklar 169 milyon. Halka açıklık oldukça yüksek. Bedelli yapma potansiyelli hisse. Zaten bedelde yapmıştı zaten değil mi birkaç yıl önce? Geçen yıl mı neydi? Tam bedelli yapıyorsun. Bedelliye katılıyorsun. Bedelliye bastığın para kadar sana lot veriyor. Ha, firma bedelden gelen paraları iyi değerlendirirse çok iyi gidiyor. Ha, peki bu hisse bedelden gelen parayı çok iyi değerlendirebilir mi bilmiyorum ama bu hisse zaten işte firma kar etsin, hisse gitsin mantığında bir hisse değil. Yani temettü versin diye bir beklentiniz olmasın bu hissenin. Bu hissenin beklentisi nedir? İşte 2023 seçimleri gelsin, seçim öncesi rally yapsın. Bu hissenin, yani bu hisseden para kazanma taktiği bu bence. Zaten bakın tam bir yıldır dinlenmiş zaten. Bundan aldım biraz %1'lik attım. Yani beni üzmeyecek bir seviyede para. Ya paramın %1'ini kaybetsem bana koymaz. Evet, biraz da Petkim aldım. Bu da BIST 30'da. Şimdi bakın Petkim'de bakın şu mavi çizgiye değmiş, desteğini almış kalkmış. Ben nerede aldım bilmiyorum. Mavi çizgiye değince mi aldım, 9.5'tan mı aldım bilmiyorum. Şu anki fiyat 9.70. Ha yine pahalı değil. Zaten FGAS PDD zaten çok ucuz bir hisse. Petkim'i de herhalde bir yıldır değil mi anlatıyorum. Petkim 5.5 liraykenden beri anlatıyorum. Şu anda da hala ucuz. Kendim de bu fiyatlardan birazcık aldım. Ama düşmeyeceğin garantisi yok. Çünkü bu hisse %40 da düşebiliyor. Tam düşerse biraz daha düşünüyoruz. Nakitte de para var zaten. Kötü durumlar için, kötü senaryolar için de B planı mevcut. Ya içimde kalmasın diye aldım bu fiyattan birazcık. Bakalım, umarım hemen yükselir. Yükselmezse daha da düşerse sorun yok. Biraz daha alırız o zaman. Şu 50 günlük fiyat ortalaması mavi çizgi bir destek sonuçta. Buradan biraz alırsın. Alttaki turuncu 200 günlük ortalama ederse biraz daha alırsın ama şu anki enflasyon ortamında zor bu işler. Çünkü enflasyon patlaması oldu ve bilançolar da çok iyi geldi. Öz sermaye karlılıkları fırladı. Petkim zaten yeni yatırım yapmış, Stokar yatırımı. Zaten oradan çok büyük bir karlılık geliyor. Bir de üstüne enflasyon da eklendi artık. Yani Petkim Bu fiyatlardan ucuz olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir başka hisseye bakalım. Inveo. Daha önceden para kazandığım bir hisse. Bizim de eski hisselerden bilen bilir. O zaman 30 liraydı. Sonradan 200'e gitti. Daha 22 lira mıydı? 25 lira mıydı? Neydi işte. Sonra 200'e gitti. 10 kat. Sonra bölündü falan. Bu hisse ben ne zamandır tekrar tekrar soruluyor. İşte tekrar bir analiz, tekrar bir analiz. Ama işte düşüş trendindeydi hisse. Tabi bu kadar sert bir yükselişin düşüş trendi olabiliyor. Ama artık bakın şurada düşüş trendinde gide gide gide. Artık şu düşüş trendinden de çıktı gözüküyor. Bakın şurada çıkmış. Aslında şurada da çıkmış da bir daha basmışlar. Şimdi bir daha çıkmış. Tamam zaten bak görüyorsunuz düşüyormuş, artık buradan yataya girmiş hisse. Yani düşüş trendi bitmiş gibi gözüküyor. Zaten patron da lot topluyor. Bakın şimdi hareketli ortalamalara da artık değmiş. Şu düşüşte artık bitip şöyle düş bitip şöyle çanak, tabii <laughs> bu kadar düzenli çanak olmaz da bir yere yatay gider sonra yükselir falan. Ve 50 günlük fiyat ortalaması 200 günde yukarı kesmek üzere. Golden Cross da gelebilir. Neyse bunlar çok da önemli değil. İşte Golden Cross'muş. İşte bilmem ne. Bunlar çok da önemli değil. Şimdi asıl önemli olan hisse ucuzladı mı? Önemli olan bu. Şimdi bakıyoruz. Bakıyoruz. Son bilançoya yine epey karlılık gelmiş. Öz kaynakları 1 milyar 600 milyon olmuş. PDD'si 1.80, tam bu karlılığa göre şişik diyemem. Çünkü çok fena kar eden bir firma. Bakın 2018'de 43 milyonmuş öz kaynakları. Şimdi 1 milyar 600 milyon. Ve Inveo'nun portföyünde epey Gedik hissesi mevcut. Peki Gedik hissesi artık gidebilir mi? O ucuz mu? Bakalım. %54 öz sermaye karlılığı var. PDD'si 3.93. Bu karlılığa göre de ucuz. 8.90 FK. Gedik de bence ucuzlamış artık. Halka açık piyasa değeri 236 milyoncuk. Lotu da az. Yani Gedik de alınabilir. Şimdi Gedik'e de bakalım. Ama benim tercihim Gedik yerine Inveo olur. Çünkü Inveo daha çok büyüyor. Daha hissesi de daha çok gidiyor. Ha mesela Gedik mesela şuradaki şuralde 5 liradan 15 liraya gitmiş. 3 kat gitmiş. Ama Inveo 22'den 200'e gitti, 10 kat gitti mesela. O yüzden bence Inveo daha mantıklı Gedik'ten. Inveo da bu fiyatlardan alınabilir. Ama dediğim gibi çok yüklü olmayın. Ha ben aldım %1'lik aldım mesela. Niye? Çünkü nakit de var. Ama işte endeks ve BIST 30'daki birçok hisse tepeden %45 düşerse, %40, %35 düşerse asıl o zaman yüklü almayı planlıyorum. Ha tabii ki endeks şu anki fiyatı tabii ki ucuz ama nereye yükselirse yükselsin mutlaka düşüş olacak. İşte yok işte dolar düştü diye %40 düşüyor, işte korona çıktı %40 düştü.
Merkez Bankası değişti, %40 düştü. Yani yılda en az bir defa mutlaka %45 düşüyor hisseler. %40, %45. Asıl alım yeri orası. Onun dışında işte böyle küçük küçük alımlar olabilir. Bunun dışında yine orta uzun vadede tuttuğunuz hisseleri tutun. Zaten borsa zaten ucuz. Enflasyon rallisi var. Çok fena kar açıklıyor firmalar. Öz sermaye karlılıkları fırladı. FK'lar epey düştü. Ve seçim de yaklaşıyor. Bir rally daha görebiliriz. Ki zaten enflasyon rallisi zaten bitmedi. Zaten daha bilançolar gelmeye devam ediyor. Ve bu saatten sonra da gelmeye devam edecek. Çünkü zam geldi ürünlere, hiçbir ürünün fiyatı düşmüyor. Dolar düştü diye ayçiçek yağının fiyatı düşmedi mesela. Bir örnekti. Dolayısıyla daha enflasyon daha fiyatlanmadı. Bence hala ucuz. Ardından seçim rallisi de görebiliriz. Bence bu dönemde mutlaka borsada olun. Yani tabii ki full borsada olun diyemem ama mutlaka Borsa İstanbul'da paranız olsun. Yatırım yaptığınız sağlam, ucuz hisseler olsun. Bunun dışında nakit tutmak isterseniz de Türk lirasında nakit tutmak mantıklı değil. Çünkü enflasyon çok yüksek ve verdiği faiz de az. Yani enflasyonun altında faiz verdiğin için Türk lirası da değersiz oldu. Türk lirası tutmak mantıklı değil şu anki aşamada. Ha, kur korumalı, evet bak o mantıklı, kur korumalı. Dolar alacağına kur korumalı alabilirsin. Bunun dışında altın alabilirsin. Bitcoin şu anki fiyatlardan, Bitcoin de epey çakıldı, dinlendi. Bitcoin de düşünülebilir. Aslında yani bende de coin var ama ben Bitcoin yerine başka coinler alıyorum. Çünkü Bitcoin %10 yükseliyor, diğerleri %20 yükseliyor mesela. Coinler de olabilir. Yatırımları iyi, ekibi sağlam, fiyatı çakılıp dibe gelmiş coinler de olabilir. Durumlar bu şekilde. Yatırım tavsiyesi değildir. İster al ister sat. Ama bir hisseye yüklü girmeyin. Portföyünüzde en az 5 hisse mutlaka olsun. Ve spekülatif hareketlerle para kazanmayı hedeflediğiniz hisselerde ise en fazla %5 bence. Çünkü zaten loto hisse çok. Loto hisselerin hepsine, loto az FK'sı iyi hisselerin hepsine %5 bassan zaten portföy oluyor. Biraz nakit de lazım kötü senaryolar için. Dolayısıyla işte loto az spekülatif hareketlerle kazandırsın düşüncesinde olduğunuz bir hisse varsa en fazla %5'lik alın. Daha fazla bence riskli ve mantıklı değil. Ha, şu an ekranda Petkim açık. Petkim'in loto az değil. Petkim spek bir hisse değil. Piyasanın fiyatladığı bir hisse. Aradan az da olsa temettü veren bir hisse Petkim. Portföy çeşitliliği yapın. İzlediğiniz için sağ olun.